Süper Lig'de ilk devreyi geride bıraktık. Şu anda lider Galatasaray ve ikinci Fenerbahçe arasında sadece üç puan bulunuyor, kırk iki ila otuz dokuz. Aslında Sarı Lacivertliler, on yedi haftayı birinci sırada tamamlayabilirdi. Kanarya'da kaçırılan iki penaltı sonrasında toplam dört puan bırakıldı. Alanyaspor ve Göztepe Anderson Talisca, şu karşılaşmalarda penaltıları değerlendiremedi. Alanyaspor, iki ila iki Göztepe, sıfır ila sıfır eğer Sambacı ağları bulsaydı, iki yerine altı puan gelebilirdi. Bu durumda Fenerbahçe kırk üçe yükselecekti. Galatasaray ise kırk iki puanla ikinci sırada kalacaktı. Ancak işler yolunda gitmedi. doksanda yararlanamadı Anderson Talisca, Alanyaspor maçında penaltıyı kaçırdığında dakika elli yedi Y D. Kanarya ise bir ila sıfır gerideydi. Semedo, D K yetmiş iki ve En-Nesyri, D K yetmiş altı, durumu iki ila bir'e getirdi. Ancak Yusuf doksan artı üçte beraberlik golünü ağlara gönderdi. Göztepe sınavındaki durum ise daha çarpıcı. Talisca, sıfır ila sıfırlık mücadelenin doksanıncı dakikasında penaltıdan yararlanamadı.